AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, İl Başkanlığı binasında gerçekleştirdiği basın toplantısında yaptığı açıklamada Terörsüz Türkiye çalışmaları kapsamında şehit ve gazi ailelerini gezdiklerini belirtirken AK Parti Kocaeli İl Teşkilatı'nın yaptığı çalışmaları anlattı.
Terörsüz Türkiye ile ilgili doğruları anlatmak üzere başta şehit ailelerimize, gazilerimize ziyaretlerde bulunduk. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. 110. İl daraltılmış danışma toplantımızı gerçekleştirdik, istişarelerde bulunduk. Aytepe Gençlik Kampı'nda ilk kez oy kullanacak gençlerimizin hayallerini, beklentilerini dinledik. AK Partili teşkilat mensuplarımızla teşkilat ilçelerde eş zamanlı programlar gerçekleştirdik. Şehrimizin paydaşı olan kurum ve kuruluşlarla programlı ve programsız istişare toplantıları yaptık. Katıldığımız eylemlerle Filistin'in yanında durduk. AK Parti'mizin 24. yılını hem Kocaeli'de hem de Ankara'da kutladık. Her hafta il ve ilçe yönetim kurulu toplantılarımız, kadın ve gençlik mahalle toplantılarımız firesiz gerçekleştirdik. Parti yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, mahalle başkanlarımız, teşkilatımızın bütün mensupları çalışmalarımıza bir görev şuuruyla iştirak ettiler. Eğitim, sağlık, güvenlik, enerji ve diğer alanlarda vatandaşlarımızdan gelen talepleri milletvekillerimizle takip ettik. Milletvekillerimiz 12 ilçede de programlar yaptı. Genel Merkez ve AK Parti Kocaeli İl Teşkilatımızın kaynaklarıyla yeni il binası yapım çalışmalarını başlattık. Tek tek sayamayacak kadar siyasi ve icrai faaliyetin içinde yer aldık. Halkımıza hizmetkar olma siyasetimizin, eser ve hizmet siyasetinin gereklerini ifa etmeye çalıştık. Çalışmalarımıza katkı sunan herkese, bizi bağrına basan milletimize bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Büyükşehir ve 9 belediyemizde kamil odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser misali Büyükşehir Belediye'miz ve 9 ilçe belediyemiz şehrimize eser ve hizmetler kazandırmaya devam ettiler.